Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an Çalışıyorum programımızda Bakara suresinin 248. ayeti kerimesine gelmiştik. Ve kâle lehum nebiyyuhum. Peygamberleri onlara dedi ki, hani İsrailoğulları ki Hz. Musa'dan aleyhisselam sonra gelen İsrailoğullarından işte Talut'u kendilerine Allahu Teala'nın komutan, hükümdar olarak seçtiğini söyleyen o peygamber onlara dedi ki inne ayete mülkihi, onun hükümdarlığının alameti en ye'tiyekumut tabutu, size gelmesidir tabutun, fihi onun içinde, yani o tabutun, o sandığın içinde sekinetun min rabbikum, Rabbinizden bir huzur var ve bekiyetun mimma terake alu Musa ve alu Harun, ve Musa ile Harun ailesinin terekesinden, yani geriye bıraktığından bir kalıntı var. Tehmiluhul melaike, onu melekler taşır. İnne fî zâlike le âyeten lekum, muhakkak ki bunda sizin için bir ayet vardır. İn kuntum müminin, eğer iman ederseniz, eğer müminler iseniz. Evet, burada ve kâle lehum nebiyyuhum, baştaki vav atıf içindir, atıf harfidir veya istinafiyedir. Kâle fi'lun madin mebnun alel fethi, lehum car ve mecrur müteallikani bi kâle. Nebiyyuhum, burada nebiyyü nedir? Fail merfudur ve sonundaki vel hâ'u ise damirun fi mahalli cer bil idafetidir. Mim ise cem-i zükur alameti idi. Vel cümletu istinafiyetun la mahalle leha minel i'rab ev ma'tufatun ala evvel aye es-sabika ve kâle lehum nebiyyuhum, yani oraya matuftur veya inne ayete mülkihi en yetiyekumut tabut. Baştaki inne harfun nasihundur. Ayete ismu innedir. Dolayısıyla mansuptur. Mülkihi bu da mudafun ileyhtir, mecrurdur. Ve hi ise sonundaki ha damirun muttasilun fi mahalli cerbil idafetidir. En ye'tiyekum, buradaki en harfun mastariyun ve nasb istikbaldir. Ye'tiye fiilun mudari'un mansubun bi endir. Vel kaf ise sonundaki nedir? Damirun muttasılun fi mahalli nasb'dır. Mef'ulün bih mukaddemdir. Vel mim lil cemi içindir. Et tabutu failun muahhar merfudur. Ve cümletu yetiyekum sılatu mevsul harfi la mahalle leha minel i'rab'dır. Ve en ve ma ba'daha fi tevilin mastar fi mahalli ref haber innedir.
Ve takdir inne ayete mülkihi itaukum et-tabut şeklindedir. Ve cümletu inne ayete mülkihi, bu cümle fi mahalli nasb'tır mekulül kavl olarak. Fihi sekinetun min rabbikum. Fi hâde terkib, bu terkipte iki irab vardır. Fihi car ve mecrurdur. Müteallikani bi mahsufin hal minet tabut. Tabutun mahsuf haline müteallik. Ve sekinetun, bu mürtefi bil failiyetil istikrar ellezi taallaka bihi fihi. Fihin inin müteallik olduğu istikrar, yani mahsuf istikrar fiilinin failidir. Vel hal min kabilil halil müfred. Burada müfred hal gibidir. Fihi car ve mecrurdur. Müteallikani ikinci irab bakın, ikinci durum. Müteallikani bi mahsuf haber mukaddem ve sekine ise mübteda muahherdir. Vel cümletu fi mahalli nasb alel hal minet tabut vel hal huna cümledir. Min rabbikum bu ise car ve mecrurdur. Vel kaf fi mahalli cer bil idafetidir. Ve fi taallukihima onun taalluku ile ilgili şu görüşler vardır. Müteallikani bi mahsufin sıfat li sekine. Sekinenin mahsuf sıfatına müteallıktır. İkincisi yecuzu en yeteallaka bil istikrar ellezî taallaka bihi fihi. Fihinin müteallık olduğu istikrar fiiline müteallıktır. Ve bekiyetu mimma tereke alu Musa ve alu Harun. Evet, buradaki vav baştaki atıf içindir. Ve bekiyetun ise ismun ma'tufun ala sekine. Sekine matuftur ve merfu'un misluhu. Mimma buradaki min harfi cerdir. Ma ismun mevsulündür. Mebnun ala sukun fi mahalli cer bi min. Vel car vel mecrur müteallikan bi mahsufun sıfatın li bekiye. Bekiyenin mahsuf sıfatına müteallıktır. Terake fiilun madin mebnun alel fetihtir. Alu failun merfuundur. Musa mudafun ileyh mecrurdur. Ve alametu cerrihi el fethatul mukaddere ivaden anil kesre. Kesrenin yerine mukadder fethadır. Liennehu memnu'un mines sarftır. Fehuve alem acemi. Evet, özel ve yabancı isimdir. Ve alu Harun matufun ala alu Musa. Oraya matuftur. Vel irabu huve nefsuhu aynıdır. Ve cümletu terake sılatul mevsul la mahalle leha minel irabdır. Ve rabıt mahzufun mahzuftur ve takdir terakehu şeklindedir. Tahmiluhul melaike. Buradaki Tahmilu fi'lun mudari'un merfu'undur. Vel ha'u sonundaki hu ise fi mahalli nasb mef'ulün bih mukaddemdir. El melaike failun muahhar merfu'dur. Ve fi mahal hadihil cümle kavlani, iki görüş vardır. Bu istinafiyedir. La mahalle leha minel irab. Fehiye cevabı sual mukadder. Mukadder bu sualin cevabıdır. Kennehu qile keyfe ye'ti fekile tahmiluhul melaike. Yani melekler taşıyarak onu getiriyor. Fi mahalli nasb ikinci görüş alel hal minet tabut. Tabutun hali olarak nasb mahallindedir. Ey mahmulen minel melaike. Melekler tarafından taşınan şeklinde. Ve hâzâ tevcih ekva minel evvel littisalil kelam. Kelamın sürekliliği için bu daha uygundur. Ve in kâne fil istinaf ma'nal ittisal ve huvel beyanu eydan. Evet, istinafta ittisal manası var. O da aynı şekilde beyan anlamına geliyor. İnne fî zâlike le âyeten lekum in kuntum müminin. Evet, burada inne nasihtir, yani neshedici harftir. Fi zâlike, buradaki fi harfi cerdir. Zâ ismu işarettir. Mebnun ala sükun fi mahalli cer bi fi. Ve lam lil bu'di uzaklık içindir. Vel kafu harfu hitaptır. Vel car vel mecrur müteallikani bi mahsuf haber. Mahsuf habere müteallıktır. Le ayeten. Buradaki lam, lamu tevkid veya lamul ibtidadır. Ayeten ismu innedir, mansuptur. Lekum car ve mecrurdur. Müteallikani bi mahsufun sıfatın li aye. Ayetin mahsuf sıfatına müteallıktır. Ey ayeten kaineten lekum. Yani size ayet olan. Ve cümletu inne fî zâlike le ayeten lekum istinafiyedir. Taliliyedir. La mahalle leha minel irab. Ev istinafiye la mahalle leha minel irab. İn kuntum müminin. Eğer müminler iseniz. Buradaki in bunun hakkında iki görüş vardır. Bir mana iz ez-zarfiye, yani zarfiyet manasındadır. İkincisi ez-zahir fiha enneha şartiyedir ve cevabuha mahzuftur. Kuntum fiilun madın nasihun mebnun ala sükun fi mahalli cezimdir. Bir in fiili şart. Yani şart fiil olan inle cezim mahallindedir. Ve ta'u fi mahalli ref ismu kânedir. Müminin ise haberu kânedir, mansuptur ve alametu nasbihi el ya'dır. Fehuve cemüzekker salimdir. Ve cevabı şart mahzuftur. Takdir in kuntum müminine fe inne zâlike evet ayetun lekum. Eğer müminler iseniz, çünkü bunda sizin için bir ayet vardır. Ev enne cevabı şartı vel cümletul mütekaddime aleyhi veya şartın cevabı öne geçmiş olan cümledir. Fakat agnet an zikrihi, onun zikrine ihtiyaç duymamıştır. Ve cümletu şart istinafiyedir. La mahalle leha minel i'rab dedi.
Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer ayet-i kerimeyle inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.